Emanet dizisi yeni bölümde neler yaşanacak? Öncelikle dedektifin gerçekleri Yaman'a itiraf etmesini istiyorsanız ve Yaman ile Seher'in evliliklerinin artık gerçeğe dönüşmesini istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görmüş olalım. Dedektif gerçekleri Yaman'a söyleyecek mi? Yaman ve Seher'in arasındaki küslük düzelecek mi? Zuhal ve İkbal planlarında başarılı olacak mı? Zuhal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde en son Yaman dedektifin gönderdiği fotoğrafla şok olmuştu. Çünkü Yaman Seher hakkında yanıldığını düşündü. Bundan sonra Yaman Seher'e eskisi gibi davranmaya başlayacak. Yani Yaman gerçekleri görmeden Seher'e güvenmeye başlayacak. Ayrıca Yaman'ın sahte dosyaları olan şüphesi iyice artacak. Yaman bundan sonra gerçeklerin peşine düşecek. Bunun sonucunda da Yaman gerçekleri araştırmaya başlayacak. Yaman gerçekleri araştırmaya başladıkça pişman olacak. Hatta Yaman Seher'e yaptığı kötülükleri de hatırlayacak. Yaman Seher'e güvenmediği için kendisini affetmeyecek. Ayrıca Yaman Seher'in kendisini hiçbir zaman terk etmediğini hatırlayacak. Çünkü şimdiye kadar Seher her şeye rağmen Yaman'ı yalnız bırakmadı. Yaman tekrardan geçmişini düşünecek. Hatta Yaman artık hayatına son vermek isteyecek. Ama son anda Yaman ölmeyi değil mücadele etmeyi tercih edecek. Ayrıca dedektif en son Yaman'a gerçekleri anlatacağını söylemişti. Yaman bir an önce gerçekleri öğrenebilmek için elinden geleni yapacak. Zuhal ve İkbal de Yaman'ın dedektif ile görüşeceğini öğrendi. Bu yüzden ikisi dedektifi ortadan kaldırmaya çalışacak. Hatta Zuhal ve İkbal dedektifi ortadan kaldırmayı planlayacak. Çünkü ikisi de gerçeklerin ortaya çıkmasını istemeyecek. Hatta Zuhal ve İkbal gerçekler ortaya çıkarsa Yaman'ın kendilerini mahvedeceğinin de farkındalar. Bu yüzden İkbal dedektifi ortadan kaldıracak. Eğer İkbal bu planında başarılı olursa gerçekler ortaya çıkmayacak. Ama İkbal bunda başarısız kalırsa dedektif Yaman'a tüm gerçeği anlatacak. Bundan sonra gerçeklerin ortaya çıkmasıyla tüm bilinenler değişecek. Çünkü Zuhal'in sonu gelecek. Yaman Zuhal'e haddini bildirip onu cezalandıracak. Tabi İkbal'in şimdilik gerçek yüzü ortaya çıkmayacak. Çünkü İkbal tüm planlarında Zuhal'i kullandı.
Bu yüzden Yaman İkbal'in bu olayda payının olduğunu anlayamayacak. Yaman her şeyin sorumlusu olarak Zuhal'i görecek ve Yaman Zuhal'i en ağır bir şekilde cezalandıracak. İkbal Zuhal'in cezalandırılmasıyla bunun intikamını Seher'den almaya çalışacak. Çünkü İkbal tüm bunların sorumlusu olarak Seher'i görecek. Bu yüzden Seher'in daha çok dikkatli olması gerekiyor. Tüm sorunların çözülmesiyle Yaman Seher'den kendisini affetmesini isteyecek. Seher ise ilk başlarda Yaman'ı affetmeyecek. Ama sonrasında Seher Yusuf için Yaman'a bir şans verecek. Peki sizce Yaman gerçekleri öğrenecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Dedektifin Yaman'a ulaşmasıyla tüm düzen alt üst olacak. Çünkü Yaman kendisine tuzak kurulduğunu düşünecek ve Yaman hemen gerçekleri araştırmaya başlayacak. Ama sonrasında Seher'in içine şüphe düşecek ve Seher Yaman'dan gerçekleri öğrenmek isteyecek. Yaman da tek tek tüm gerçeği Seher'e anlatacak. Ardından Yaman hemen Seher'den özür dileyecek. Ama Seher Yaman'ın kendisine neden kötü davrandığını öğrenecek. Bunun sonucunda da Seher'in aklına Yaman'ın yaptığı hakaretler gelecek. Hatta Seher Yaman'ın kendisine güvenmediğini de fark edecek. Böylece Seher Yaman'ı terk edip konağı da terk edecek. Yaman bu yaşananlardan sonra Zuhal'in yanına gidecek. Yaman Zuhal'e neden kendisine yalan söylediğini soracak. Zuhal ilk başlarda kendisinin suçsuz olduğunu söyleyecek. Zuhal İkbal'in suçlu olduğunu söylemeye çalışırken İkbal son anda yetişecek. Ardından İkbal Zuhal'e tüm suçu üstlenmesini isteyecek. Eğer kendi gerçek yüzü ortaya çıkarsa sonsuza kadar fakir kalacaklarını da belirtecek. İkbal Seher'den defalarca kez özür dileyecek. Seher de yine İkbal'e acıyarak Zuhal'i affedecek. Seher Zuhal'i üçüncü kez affederek kendi sonunu getirecek. Eğer Seher dikkatli olmazsa bu onun sonu olacak. İkbal ve Zuhal daha da kötü planlar yapmaya başlayacak. Yakında Selim'in de gerçek yüzü ortaya çıkacak. Seher Selim ile artık yollarını ayıracak ve asla bir daha ona güvenmeyecek. Seher Selim'in kendisini rahatsız etmesi üzerine onu polislere şikayet edecek. Selim de bu olanlardan dolayı Yaman'ı suçlu görecek. Bunun üzerine Selim Yaman'a zarar vermek isteyecek. Çünkü hatırlarsanız Selim önceki bölümlerde bir konuşma yapmıştı. Selim, Seher'i kim elimden alır da alsın onun sonunu getireceğim demişti. Seher'in de Selim'i terk etmesi onda büyük bir travmaya neden olacak. Bu yüzden Selim'i ise artık zorlu günler bekliyor.
Büyük ihtimalle ya İkbal Selim'i öldürtecek ya da Selim intihar ederek dizimize veda edecek. Yani Selim de yaptığı kötülüklerin bedelini ödeyecek tabii ki. Diğer taraftan Ziya ise yakında iyileşecek. İkbal'in hapse girmesiyle Ziya'nın gün geçtikçe sağlığı düzelmeye başlayacak. Seher'in çabaları sonucunda Ziya korkularının üstesinden gelecek. Ali ise bu olaylar sonucunda geçmiş hakkındaki bazı bilgilere ulaşacak. Bu yüzden Ali, Yaman'ın kardeşi olduğundan şüphelenecek. Ali gerçekleri öğrenmek için Arif Baba'nın yanına gidecek. Arif Baba ilk başlarda gerçekleri Ali ve Yaman'a anlatmayacak. Arif Baba, Ali ve Yaman'ın birbirlerine düşman olmalarıyla bir karar alacak. Bunun sonucunda da Arif Baba gerçekleri ortaya çıkaracak. Ali ve Yaman bu kardeşliği ilk başlarda kabullenmeyecek. Tabi sonrasında Ali ve Yaman kardeş olduklarını kabullenecekler. Onlara bu konudaki en büyük desteği Kiraz ve Seher verecek. Böylece iki kardeş de sonunda kavuşmuş olacak. Yani yılların getirdiği özlem giderilecek. Kiraz ve Ali arasındaki aşk gün geçtikçe büyümeye başlayacak. Ama Ali Kiraz'a olan aşkını bir türlü itiraf edemeyecek. Sonrasında Ali daha fazla sabredemeyip Kiraz'ın yanına gidecek. Böylece Ali sonunda Kiraz'a evlenme teklifinde bulunacak. Kiraz Ali'nin bu teklifini hemen kabul etmeyecek. Çünkü Kiraz Sultan Ala'dan çekinecek. Tabi bunu öğrenen Ali bu sorunu da halledecek. Sultan Ala şimdilik Kiraz ve Ali'nin evlenmesine razı olmayacak. Ali ise bu duruma çok üzülecek. Ali'nin üzüldüğünü gören Sultan Ala sonunda bir karar alacak ve sonunda Sultan Ala Kiraz'ı gelini olarak kabullenecek. Bunun üzerine Ali ve Kiraz hemen düğün hazırlıklarına başlayacaklar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi analiz videolarının devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek dizimize destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.